Seste, görüntüde herhangi bir sıkıntı yok zannedersem. Evet. Değerli arkadaşlar, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Mutlu akşamlar, mutlu pazarlar, hatta mutlu haftalar diliyorum. Ben Oğuz. Bitcoin'deki son gelişmeyi bu şekilde bir short videosuyla aktaracağım. Çünkü az önce bir video yaptım. Aslında videolardan önce sesi, görüntüyü kontrol ediyorum ama nasıl olmuşsa burada bir problem olmuş. Sessiz bir video olmuş. O yüzden en azından böyle bir short videosuyla son durumu ifade etmek istedim. Ben Bitcoin'i inceledim. Bitcoin'de özellikle 3 günlükte çok güzel bir görünüm var. Yani burada bizim için bir gizli pozitif uyumsuzluk var. Eğer 31 Mayıs'ı 1 Haziran'a bağlayan gece biz bunun onaylandığını görürsek Bitcoin'de gerçekten çok güzel bir görüntü olacak. Ama henüz daha erken, yani bu onaylanmış değil. Bugün günlük kapanışı eğer 28.200 üzerinde gerçekleştirebilirsek tekrar burada %10 Bitcoin ve %5 Ethereum alacağız. Bunun haricinde de 4 saatlik ve saatlik görünümler biraz aşırı şişmiş, overbought noktasına gelmişler. O yüzden belki buradan bir 27.000 dolara kadar fiyatın geri esneyip oradan tekrar bir 27.700 denemesi yapabileceğini düşünüyorum ama 27.000 dolara geriye doğru dikkat etmek lazım. Çünkü bu seviye eğer bir kere daha kırılacak olursa 27.000 dolar bölgesi, bu sefer değerli arkadaşlar fiyat bu sefer 25.800'de de tutunamaz ve 25.000 dolara kadar geriye çekilir diye düşünüyorum. Yani son durum bu şekilde. Yani diğer endekslere de baktım. Bu endekslerde zaten hani en son video yapmıştık. Konuşulacak çok bir şey yok. Dominans kırılımı gerçekleştirdi. 48.7'ye kadar gidecekmiş gibi gözüküyor Bitcoin dominansı. Oradan da tabii ki hedef 51 olacak. Zaten genel olarak 51'e kadar yükselmesini bekliyorum Bitcoin dominansının. Onun haricinde de Ethereum'da da bir alım sinyali var ama total 3'e baktığımız zaman yine Bitcoin dominansının mevcut görüntüsü bir müddet daha piyasayı Bitcoin'in domine edeceğini gösteriyor. O yüzden altcoin alırken böyle Ethereum'dan veya Litecoin, Maltcoin bunlardan çok fazlasını açılmayın. Litecoin alabilirsiniz. Ethereum'da düşünebilirsiniz. Ben en azından total market cap'in haftalıkta alım sinyali vermesini bekliyorum. Şu anda yok. Zaten olunca da bizim kanalımızda, videolarda veya yayında bunu konuşuruz, değerlendiririz. Buna göre altcoin alımında yaparız. Geriye doğru 27.000 dolara dikkat edelim. Yukarıda eğer bir de 27.700'ü geçersek fiyat 28.500, akabinde 30.000 dolarlara kadar yükselişine devam edecektir. Günlükte tekrar alım yapacağız. 3 günlükte de al, mesela 2 günlükte alım sinyali yok ama 3 günlükte geliyor. Bunun da onaylanması 1 Haziran'ı bulacak. 2 günlükte money flow kırmızıda, orada da bir gizli pozitif uyumsuzluk var ama money flow kırmızıda, 3 günlükte de gizli pozitif uyumsuzluk var. Yani eğer burada 1 Haziran'a kadar piyasa düşmezse Bitcoin için 2 ve 3 günlük görüntüler çok olumlu olacak pozitif uyumsuzluklarla beraber. Bununla beraber 4 günlük gizli pozitif uyumsuzluğa hazır, 5 günlük hazır, 6 günlük hazır, haftalık hazır. Yani ciddi manada buradan 33 bin dolarlara kadar bile fiyatın yükseldiğini görebiliriz. Hatta belki 37 bin dolara kadar bile devam edebilir bu uyumsuzlukların eşliğinde. O yüzden gelişmelerden sizleri haberdar ediyor olacağım. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Her şey güzel gönlünüzce olsun. Hoşça kalın. Bol kazançlar efendim.